Evet sayın seyirciler, kuzenim Yiğit ile Survivor'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün de Yiğit bizlerle beraber ve bugün Yiğit'in doğum günü, kendisinin doğum gününü kutluyoruz. Evet, kut- doğum günü kutlayanlara bir şey diğer işte diyecek bir şeyin var mı?
E var yani. Hmm. Hem bana pasta alıyorlar yani. Yiyorum onların hepsini ve bana hediyeler alsa daha da çok hoş olacak. Ve ben bu parkuru bitireceğim. Abana da koyacağım.
Evet. E, buradaki parkur e, şey böyle olacak. Şimdi buradan tırmanacak, sonra alttan hepsine dokunmaya çalışacak, sonra buraya geçecek, buradan tırmanacak, sonra buradan yürüyecek. Bu arada çok güneş var, özür dileriz. Sonra buradan kayacak. Sonra buradan yukarı. Sonra buradan aşağı inecek. Aşağı inecek buradan sayın seyirciler. Sonra buradan basamakları tek tek geçmeye çalışacak. Bunu da bayrak zannedersek bayrağı almaya çalışacak ve parkur bitmiş olacak. Yiğit, hazır mısın?
Hazırım.
Ne hissediyorsun?
Ee, çok heyecanlı.
Ne düşünüyorsun?
Hmm, bence yani ellerim yani tırmanırken ellerim ağrır falan, kayarken de ayaklarım.
Tamam, anladık. Şimdi hazır mısın?
Hazırım.
Bir, ay dur, üç, iki, bir, başladı. Orada çok güneş var.
Ağzına koydum.
Evet. Yiğit iyi gidiyor. Evet. Oh. Evet. Evet. Ve ve Yiğit parkuru bitirmeyi başardı. Oh. <laughs> Bir kaza oldu, özür dileriz. Evet Yiğit, süre süren kaç olur?
Bence otuz dokuz kere falan olur yani.
Evet, e, şimdi Yiğit'in süresi kırk üç saniye. Yiğit kırk üç saniyede parkuru tamamladı. Yiğit, tebrik ediyoruz bu arada.
Teşekkürler.
Öpücüklerini yolla şuradan. Evet, Yiğit gene doğum gününü kutluyoruz. Ee, bir dahaki Survivor bölümünde, Survivor'ın üçüncü bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.